Sen gerçekten de işe yarıyorsun. Sana bir isim vermeliyim. Wanda, dünyanın en güzel sihirli değneği.
Çabuk, galiba bir şey daha dileyecek.
Gökten krep yağmasını diliyorum. Oh. Ah. Oh. Her gün Noel olmasını diliyorum.
Oh.
Ho ho ho! Herkese iyi Noeller.
Herkese iyi Noeller.
<laughs> Daha uzun boylu olmayı diliyorum. Oh, dev oldum. Bir canavar kamyonum olmasını diliyorum. Evet, bir canavar kamyonu tişörtü. <laughs> Görünmez, görünmez olmayı diliyorum.
Hadi Darwin, beni taklit et. Babam nerede? Acaba nereye gitti? Baksana, sihirli değneği havada uçuyor.
Burada işte.
Hadi Darwin, gidip onu bulalım.
Ama burada işte.
Darwin!
Keşke hava bu kadar sıcak olmasaydı.
Aa, yine mi? Bay Watterson, sizden rica etsem karımın göz bebeklerini bu çirkin görüntüyle doldurmaya bir son verebilir misiniz acaba?
Ah, özür dilerim Bay Robinson. Hey, bir saniye. Benimle uğraşmak için yanlış günü seçtiniz. Çünkü ben Aziz Tavşanım.
Efendim, anlamadım.
Eğer canın kavga istiyorsa al sana kavga. Ama seni uyarmalıyım çünkü benim doğaüstü güçlerim var.
Doğaüstü olan tek tarafın cehaletin. <laughs>
Sizin yerinizde olsam karşımda Aziz Tavşan varken böyle gülmezdim.
Aziz olan tek tarafın cehaletin. <laughs> Yine aynı espriyi kullandım.
Sanırım sihirli değneğimi ve pelerinimi fark etmediniz.
Pelerin falan yok.
Hı? Ah, keşke pelerinim olsa.
Çok komik görünüyorsun.
Beni çaresiz bırakıyorsun. Keşke, keşke, keşke siz de komik görünseydiniz.
Hadi bakalım.
Ha? Ha?
Ah, korkunç. Çıkar onu, çıkar.
Gözleri kapat kadın.
Ah, hayır, eski haline dön, eski haline. Keşke işinin kafası bir karpuza benzeseydi.
Şimdi de gözümün önünden yok olmanızı diliyorum. Demek siz benim sihirli değneğime inanmamıştınız.
Daha fazla tutamayacağım.
Şimdi de yok olun.